Eski futbolcu Burak Yılmaz, Gaziantep Futbol Kulübü'nün yeni teknik direktörü oldu. Başarılı teknik adam sezon sonuna kadar Gaziantep'in başında olacak. Trendyol Süper Lig ekiplerinden Gaziantep Futbol Kulübü, teknik direktörlük görevi için Burak Yılmaz ile anlaşmaya vardı. Başarılı teknik adam sezon sonuna kadar Gaziantep'in başında olacak. Kulüpten yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Gaziantep Futbol Kulübümüz, Teknik Direktör Sayın Burak Yılmaz ile sezon sonuna kadar anlaşmaya varmıştır. Kulüp Başkanımız Memik Yılmaz'ın katıldığı imza töreninde, Burak Yılmaz resmi sözleşmeye imza attı. Yeni teknik direktörümüz Burak Yılmaz'a kırmızı siyahlı camiamıza hoş geldin diyor, armamız altında üstün başarılar diliyoruz. Kırmızı siyahlılar önceki gün altmış günlük maceranın ardından İsmet Taşdemir ile yol ayrımına gitmişti. Burak Yılmaz, Süper Lig'de son olarak Kasımpaşa'yı çalıştırdı. Buradaki görevinden otuz Haziran'da ayrıldı.